Merhabalar arkadaşlar. Biz şimdi alışveriş merkezine geldik.
Evet, tabii ki köpüş arkadaşımla.
Evet, köpüşünü de aldı Elif.
Ama tasmayla geri döneceğim. Yarın doğum günüm var benim arkadaşlar.
Evet, hadi gel bakalım Elif. Bugün yarın Elif'in doğum günü arkadaşlar. Biz o yüzden Elif'in birkaç bir şey eksikti.
Anne bak, polis arabası var.
Evet, onları almaya geldik değil mi Elif?
Evet.
Eksiklerimiz nelerdi Elif?
Bir tane siyah oje. Ben o zaman hangisini yaptırırdım biliyor musun?
Hangisini?
Bunu ve bunu yaptırırdım. Anne, Galatasaray'ın aslanı var.
Aslan var, evet. Biz Galatasaraylıyız arkadaşlar.
Anne bak, ona da bak.
Evet.
Bu onun içi, bu onun büyüğü.
Evet, hadi gel bir...
Anne, Sünger Bob bile yapmışlar.
Evet anneciğim, hadi gel bir babanı bulalım. Ayakkabımızı alalım önce.
Hayır, ilk hocamızı alalım.
Ama hoca yukarıda. Önce bir ayakkabımızı alalım, ondan sonra hocamızı alalım.
Arkadaşlar burayı ilk defa görüyor değil mi anne?
Evet biz...
Köpüşüm de ilk defa görüyor.
Evet.
Böyle tasması var arkadaşlar. En başka ip bulamadığımız için siyah ip yaptık.
<laughs> Evet.
Bu normalde çalışıyor ama pili bittiği için.
Evet, normalde ipi yok. Biz kendimiz ip yaptık değil mi şimdilik?
Buna evet.
Hadi gidelim Elif'ciğim. Babam bekliyordur. Şu ayakkabını bir alalım önce. Ondan sonra devam ederiz, olur mu?
Ya ben bunu böyle bağlamıştım. Nasıl çıktı ama?
Evet, onu normalde Elif aslında çekerek kullanıyor ama biz şu an alışveriş merkezi kalabalık olduğu için ayakkabıcı nerede diye bakıyorum şu an. Biz konuşurken ayakkabıcıyı kaçırdık Elif.
Hı.
Yürü, yürü bakalım anneciğim bir.
Ya bak burada ne buldum.
Ne buldun? Ne var Elif?
Benim tarzı basketbol gibi bir şey.
Bakayım.
Basketbol sandalyesine benziyor.
Evet ama terlik almayacağız ki anneciğim.
Deneyeyim mi bir?
Hep gidip gidip niye bu terlik sevdan ne olacak acaba?
Ne? Çok seviyorum işte.
Biliyorum çok seviyorsun ama.
Oldu vallahi değil mi?
Oldu evet ama yaz bitiyor artık, okul başlıyor. Terlik alamayız. Spor ayakkabısı bakacağız.
Ne oldu?
Ama burada sana uygun spor ayakkabısı yok.
Evet.
Bak burada Elsa da var.
En sonunda
Elsa Anna var.
evet.
Ay.
Arkadaşlar da görmüş oldu değil mi anne?
Evet anneciğim ama biz sana spor ayakkabısı alalım.
Ya bak.
Şunu erkek işi mi dedin?
Evet, o erkek.
Ya ama Wednesday'in altına elbisesine olmaz mı?
Ama bu çok küçük bunun.
26 vardır canım, 29'u var bak, 29 da var.
24.
Diğer tarafa bakalım mı, diğer ayakkabıcıya bir de?
Evet, olur dedim.
Burada bir şey beğenmedik.
Düşürdüm.
Tamam ama şu köpeğini lütfen eline alır mısın? Çünkü çok vaktimiz de yok biliyorsun.
Tamam. Gel sana bir şey göstereceğim.
Tamam gel hadi.
Sakın.
Çünkü çok fazla vaktimiz de yok ya bizim.
Bak anne. Sen küçükken bunu oynuyordun.
Evet burada da çizgi film var değil mi?
Evet, buraya oturup izliyorsun bence.
Evet. Hadi bence diğer tarafa da gidip bir bakalım, olur mu?
<laughs> Niye böyle bir şey? Bakalım
Ha?
Hadi gel. Bence şu köpüşünü eline al, daha hızlı gideriz. Böyle çok yavaş gideriz. Evet.
Öyle mi? Tamam.
Aynen. Hadi gel çıkalım bakalım bir.
Böyle tutabilir miyim? Böyle yapabilir miyim?
Evet hadi gel diğer ayakkabıya bakalım.
Aa, burada bir şeyler bulmuşlar.
Evet bak suluk.
Ninja kaplumbağalı.
Hani?
Bak.
Ha evet, ninja kaplumbağalı. Bu ne? Lol bebek mi? Yo değil.
Bu lol bebek mi?
Hani bakayım. Ha, çok güzelmiş.
Ha, burada kilitleme yerleri var.
Evet ama bizim öğretmenimiz büyük istedi ya, bunlar biraz küçük sanki, değil mi?
Benim büyüğüm var ki zaten.
Almayalım mı yeni bir şey?
Hayır alalım, dişlerimi kırıyorsunuz.
Çünkü dişini açıyorsun o yüzden. Elinle açsan belki kırmayacaksın dişlerini. Hadi.
Aa bak.
Evet.
Emir okur.
Trex diyor.
Yüze gidersek beslenme çantaları götürmek zorunda kalabiliriz.
Batman diyor. Bu ne? Evet, yüzmeye giderken alıyorduk evet ama şimdi okulda gerek yok çünkü okulda zaten yemek var.
Hayır, teneffüs olunca büyük okullarda yapabiliyoruz değil mi?
Evet, sizin okulda yasakmış, öğretmen bugün bana öyle söyledi. Hadi çıkalım hızlı hızlı.
Evet.
Kapanmadan alışveriş merkezi. Susadın mı? Tamam, su buluruz şimdi, hadi çıkalım.
Anne, bu çok güzel değil mi ben?
Evet ama onlar senin için değil, onlar anneler için.
Anneler için. Arkadaşlar biliyor musun, ben eskiden annemin topuklu terliğini giymiştim. Değil mi anne?
Evet, Elif arada <laughs> giyiyor, çok seviyor. Hadi.
Evet, çok
Hadi diğer ayakkabıya da bakalım. Burada beğenmedik. Hadi çıkalım. Diğer tarafa gidelim. Mini mix miydi?
susadım.
Mini bir şey vardı ya, sürekli ayakkabı aldığımız yer.
Susadım.
Tamam gel, şunlardan birini seçeceğiz Elif'ciğim şimdi.
Hangisini?
Bence şu ilk baştakini seçelim.
Ya bunu seçmek lütfen.
Neden? Ne istiyorsun? Bir de şunlar var.
Onlar mı? Onlar da bayağı bir renk.
Şunlardan birini seçelim. Ama Elif'ciğim düz renk bulamayız. Bak bu da çok tatlı aslında.
Ana alalım.
Bak bu çok güzel. Siyah beyaz. Bunu alalım mı? Bunu bir deneyelim mi? Bunun 29 var mı acaba? Bunu bir deneyelim. Süper ayakkabı çorapsız olmaz. O yüzden
Yani oraya çorapsız olmuyorlar.
nereye çorapsız almıyorlar? Elif'ciğim çorap giyeceğiz. Süper ayak okula giderken zaten çorap giyeceksin içine. Hep aklın senin sandaletlerde de yaz bitiyor. Farkında mısın bebeğim?
Evet, hep sandalye seviyorum.
Çorabımız yok ya. Hiç aklıma gelmedi çorap getirmek. Elif'ciğim gel şunu bir deneyelim bebeğim. Aklın hep sandalette, farkındayım ama artık okul başladı bence. Yaz bitiyor, sandalete gerek yok. Gel bir deneyelim.
Gel bakalım. Biraz yardımcı ol. Şöyle.
Bence bu güzel Elif. Bak yarınki siyah elbisenin altında da güzel olur. Okulda da güzel olur.
Hı hı.
29 nasıl, bir yürü bakalım.
Bir ayağa kalk bakalım.
Hadi bir yürü bakalım.
Güzel.
Arkada da mesafe var yani.
Gel bir de bu tarafa gel. Bu tarafa bir gel bir bakalım.
Koşarak. Ya.
Nasıl ayakkabı, rahat mı? Büyük mü? Değil mi? Tam mı? Tam mı?
Bir bakalım mı şöyle? Arkada biraz mesafe var ama iyi yani. Sokmasın diye. Birinci çorapla denedi ya.
Evet, bir dakika. Bir bana uzatır mısın şu aşkım ayağını bir?
Bir bakın.
29. Yo, iyi bence.
Şu bibeyi tam tutuyor bir de zaten.
Evet bence iyi. Bunu alalım, ne dersin? Tamam mı? Alalım mı bunu?
Anne biraz kendimi büyük hissettim.
Hafif biraz topuğu var, evet.
Bakayım. Bakabilir miyim? Topuğa.
Ve biraz yüksek hem.
Bu nerede bu?
Şurası şöyle kocaman.
Kendimi 7 yaşında hissediyorum.
Ama 6'ya giriyorsun yani. <laughs> Tamam mıyız?
Anne bak. Siyah.
Siyah boto.
Anne ben hangisini daha çok sevdim? Bunu, bunu, bunu sevdim.
Evet, bunların renkleri de güzelmiş. Kış gelince alırız, tamam mı?
Anne.
Hadi gidelim.
Ama bunu, bunu, bunu al.
Evet, şimdi ne kaldı? Oje kaldı, bir de siyah sprey alacağız. Hadi.
Ha. Saç spreyi.
Saç spreyi alacağız, evet hadi. Gel gel Elif. Biz ikimiz buradan çıkalım.
Biz kız asansörüne, babam erkek ev asansörüne değil mi anne?
Hayır, biz yürüyen merdivenlerden gideceğiz çünkü Ömer Aslan var. Baban asansörle gelecek.
Of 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 of.
Beğendin mi ayakkabını?
İyi beğendim biraz.
He? Beğendin mi ayakkabını?
Heyecanlıydım ama artık son derece giydirmedim.
Ama anneciğim o bir kere 26 numaraydı arkadaşlar. Elif bir tane ayakkabı beğendi. Çok güzeldi ama 26 numaraydı. Gösteremedim orada.
29. Anne ben ondan sonra onu istemiştim.
26 numaraydı ve
Senden onu istemiştim.
biliyorum sen benden onu istedin ama artık okul başlıyor bebeğim. O prenses ayakkabısı gibi bir şey. Onu prens... Aa, onu ne zaman alırız biliyor musun? Bir tane şey var ya...
Annem.
Kül kedisi kıyafetimiz mi vardı bizim? Neyimiz vardı? Şu yürüyen merdivenlerden çık bakalım. Hem konuşa konuşa gidelim. Neyimiz vardı bizim öyle?
Ne kostümlerimiz vardı biliyor
Hani bir tane okulun son günde giymiştik ya.
musun?
Onu altına alırız, tamam mı? Onunla bir video çekeriz olmadı.
O neydi ya? Unuttum ben.
Kırmızı başlıklı kız.
Ha evet.
Kırmızı başlıklı kız şeyinden gideriz. Gel bu tarafa gel. Bir dakika.
Greta da geldi yukarıda.
Anne bununla ilgili bir ödevimiz var.
Ödevimiz var, evet, yapmadık gel. <laughs>
Niye yapmadık ama?
Niye yapmadık? Sana sormalı. Niye yapmadık Elif?
Çünkü unuttuk.
Arkadaşlar Elif'in ödevi var. Pazartesi günü okulu başlayacak ve 5-6 tane yapmadığımız şey var. Elif çok gezdin. Çok gezdin. O yüzden ödevlerini yapmadın. Buradan öğretmenine de sesleniyorum. Elif çok gezdi, ödevi yapmadı. <laughs> Değil mi Elif?
Burası mı? Elif bak.
Hayır burası değil, gel. Hayır orası değil, gel. Buradan bir daha çıkıyoruz yukarıya.
Buraya yukarı.
Dikkat et. Dikkat et. Hadi.
Heyecanlı değil. Kim gidiyor yavaşça?
Bence oralara çok dokunma. Biliyorsun oralar mikrop saçıyor. Bir tane siyah ojeyle siyah sprey inşallah buluruz. Hadi gel bakalım.
Nereden?
Şuradan devam et. Gel buradan.
Devam ediyorlar.
Evet.
Anne uzatmayalım bari bir ödülümüz.
<laughs> Artık çok geç, pazartesi okul başlıyor. Şuradan.
Ay oy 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 oy.
Oy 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 ya, evet, oy oy oy. Bu arada bunu aldın, ben taşıyorum, farkında mısın?
Ver.
Evet.
Anne burada 24 saat kalabilir miyiz akşam olunca?
Kalamayız çünkü bir saat sonra burası kapanacak. Kapanacağı için, evet, kapanacağı için hemen alacağız, çıkacağız.
Kapanınca. Anne kapanacağı için.
Ya bir dakika, bir üst katta mıymış? Yine bir üst kattaymış ya. Gel, yine yanlış geldik. Allah Allah. Gel, ben bulamadım. Kafam karıştı. Bir Armağan'ın oradaymış.
Hala da.
Evet, şuradan yukarıya çıkalım.
Armağan'a gideceğim.
Gel gel.
Neredeyse hapşırıyordum.
Hadi. Gel buradan, buradan.
Çok heyecanlı değilim şu an.
Hadi.
Atlamayacağım. Anne ben buradan şu an korkuyorum.
Hiç inanasım gelmedi biliyor musun?
Düşersem diye korkuyorum.
Hiç inanasım gelmedi. Niye öyle oldu acaba?
Çünkü düşerim diye korkuyorum.
Sen hiç korkma. <laughs>
Buradaki aralara düşeyim. Anne
Evet, o zaman önüne bakarsan şu an mesela.
buradaki eşyalarımız düşebilir oraya.
Evet, hadi gel bakalım. Yürü bakalım.
Anne bisiklet ne zaman alacaksın?
Bisiklet sözüm var, alacağım. Etiket alacağız. Kap almamız lazım. Pazar günü onları kaplamamız lazım. Pazartesiden birlikte okula gidecek onlar.
Ben ojemi çekmek istiyorum.
Sen ojeni seçeceksin. Tamam, hadi bakalım. Biz ojemizi seçelim. Saç spreyimizi inşallah buluruz.
Anne köpeğim düştü.
Düşer. Çünkü ben sana dedim ki elinde gezdirmelisin köpeğini.
Elimde geldim. Böyle tutmuştum zaten. Düştü.
Hadi gel.
Anne ya ne?
Sence o köpek öyle gezer mi?
Gittik.
Gezmez tabii ki gezmez.
Benim lazım.
Hadi gel. Gel bir siyah hoca bakalım neredeymiş önce.
Anne çok.
Ben niye tutuyorum sürekli?
Ya ben hocam bir saçım çünkü.
Aldın. Tamam hocayı bir bulalım, hoca reyonunu. Yürü bakalım. Yürü bakalım, yürü bakalım, yürü bakalım. Evet, burada ne vardı? Burada bir şey vardı. Biz alacaktık. Ha, şurada şey. Tırnak şeyleri değil mi?
Bak.
Tamam, alacağız bunları. Sonra gelip alacağız. Şu işleri halledelim. Aa, bu neymiş?
Aa, takma tırnak buldum.
Bu ne, bu ne?
Onlar saçı. Anne, takma tırnak buldum.
Bu senin için değildir ama. Ver bakayım.
Ay bunlar dövme mi?
Bunlar senin için değil.
Bunlar dövme değil mi? Anne benim de bu takma tırnaklardan al bana.
Galiba onlar diyorum. Tamam, büyüyünce alacağım.
Anne, her yeri kıpkırmızı görüyor.
<laughs> Bakayım.
Her yeri kıpkırmızı görüyor.
<laughs> Hiç öyle ojelimize bakalım.
Bir bakayım aynadan.
Bir bak bakalım.
Ayna nerede?
Dur bakalım. Göremiyorum.
Anne, her yeri kıpkırmızı görüyorum.
Bebeğim.
Ayna nerede?
Aa, gel hoca buldum.
Ayna nerede ki?
Göremedim. Bilmiyorum ki anne.
Keyni, ayna nerede Keyni?
Hadi gel. Hoca buldum.
Keyni, ayna nerede Keyni?
Elinde kalsın. Aynayı bulunca bakarız. Elinde kalsın. Gel siyah bulacağız şimdi seninle.
Bu ne?
Gel siyah var mı? Bak. Aa, buldum.
Hangi renk?
Bir dakika.
Bu hangi renk?
O gri.
He.
Şu simli galiba.
Şimdi siyah olmaz.
Şu elinde bir kalsın.
Tamam.
Dur ben şimdi normal siyah bakacağım. Aa, buldum mu normal siyah?
Normal siyah al.
Şu normal siyah.
Bunu ikisini de alalım.
İkisini alamayız. İkisini niye alalım? Bir tanesini alalım.
Bunu alalım.
Tamam, şunu bir tutar mısın? Şunu bir tut.
Bunu mu?
Şunu yerine koyalım. Şimdi bir de saç spreyini soralım. Gel. Belki ileride vardır. Şimdi saç spreyleri karşıda mı acaba? Bir dakika.
Ayna nerede? Allah çıldıracağım artık.
<laughs> Ya belki ayna koymadılar buraya. Niye öyle şey yapıyorsun?
Ayna yok.
Neredesin ya? Kafam döndü. Yürü bakalım.
Parlak siyah olsaydım daha iyi.
Tamam dur şimdi saç şeyi arıyorum şu an sana.
Ayna lazım bana.
Saç spreyini arıyorum şu an.
Ayna lazım bana. Ay bakayım.
Bir daha.
Annesi.
Elif spreyi bulamadık değil mi? Saçların siyah olmayacak artık bulamazsak. Yapacak bir şey yok.
Ya olsun, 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 olsun.
Hayır, o yoksa ne yapabiliriz anneciğim? Yapacak bir şey yok.
Kız gibi kokuyor falan.
Gel bakalım şuralarda falan var mı acaba? Aa, bir dakika. Şunlar neymiş? Keratin. Şuralara bir bakayım da Elif.
Olmadı soralım mı bir? Bak bakalım ne var.
Anne bak rujlara. Bak böyle bir ruj var işte böyle bir ruj.
Evet ama onlar sana uygun değil bebeğim. Biz ne arıyoruz Elif?
Saç spreyi arıyorduk.
Gel ablalara bir.
Ha.
Hayır onlar parfüm, deodorant. Gel bir ablaya bir tane abla bulalım soralım.
Deodorant. Hayır sen sorma.
Vakit kaybetmeyelim.
Bir bakalım.
Bak burada da varmış ojeler.
Ne bu? Anne bak burada siyah bu var.
Evet.
Siyah bu var.
Burada da varmış. Buraya girseymişiz olacakmış.
Buraya gireceğim.
Neyse olsun aldık. Önemli olan o.
Burada takma tırnak.
Bak burada var takma tırnak. Ama bunlar sana göre değil anneciğim.
Alamıyorum. Anne hangisi daha güzel biliyor musun? Bu değil. Çok, çok yumuşacık bu.
Ne bakıyoruz Elif? Bakayım. Evet çok yumuşakmış.
Ha.
Bakalım buradan.
Bu ne?
Aa, çok güzel tokalar varmış burada. Dur bakayım.
Al bir tut şuna bakacağım.
Bak bu tokalardan hatırladın mı?
Ne?
Bak şunlardan hatırladın mı?
Böyle.
İnci mi almıştı bize? Şunlardan, kirazlardan.
Evet.
Okuldayken biri almıştı ya bize.
Yani bundan var da Encil'in de var.
Evet.
Anne bunlar toka ve hem bilezik mi?
Evet değil mi o?
Toka hem bilezik. Hem toka hem de bilezik.
Hem bilezik olarak kullanılıyor evet. Şu neymiş?
Bak anne.
Bu ne?
Çanta onlar yok.
Ha, küçük para çantası gibi herhalde değil mi?
Hayır bu cüzdan.
Cüzdan mı? Tamam işte küçük para çantası şeyleri koyuyorsun.
Yani avokadolu var. Ve burada. Anne bu da çok yumuşacık.
Evet. Bakalım başka ne var? Bizim işimize yarayacak bir şey var mı?
Burada kalem. Aa, kalem var.
Ama senin bütün okul şeylerini aldık anneciğim.
Anne.
Efendim?
Ne bu çünkü?
Şey o herhalde. Kurşun kalem.
Kurşun kalem ne sence? Burada renkleri var, böyle yapıyorum.
Bakayım.
Böyle yapıyoruz.
Aa evet değişiyormuş.
Hem de belki istediğimiz rengi sahip oluyoruz.
Evet. Şunlar ne?
Neymiş? Ama bakayım.
Şunlar neymiş? Ay alamadım.
Ama o ne?
Şu ne?
Bakayım. Dudak paleti.
Hayır o da bir kalem ama nasıl bir kalem anne? Aa bir dakika onun nasıl değişik bir şeymiş ya.
Şimdi galiba.
Şimdi bakayım şöyle bir tut. Değişik bir şeymiş evet. Bak.
Ne? Aa, ama bu kötü, bu daha iyi.
Kalem kutu şey. Kalem kutu. Daha iyi evet. Arkadaşlar biz çıkıyoruz artık.
Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar.